Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün iyi pizza, güzel pizzaya devam ediyoruz. Videoyu aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Oyuna diğerki oyunlardaki gibi Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Biz en son gün 9'da kalmıştık. Fazla uzatmadan günümüze başlatalım. Karanlık bir adlı bir başarım aldım. Bunları şu anda geçiyoruz. Neyse Mine bakalım şu tabletten başarımımıza. Hemen şunu bir alalım. En son bir tane bir şey açmıştık ama shop'tan buradan görebiliyor muyuz? Yok, göremiyoruz. Şunu bir sulayalım. Selamlar. Nane Molla, ben Sosis Festivali 4 gün var. Yarı yarıya günü yanında alt et yemiş. Ben bütün alet edevatımı o lezzetli sosisleri zapt etmek için geliştirdim bile. Ha. Tamam, sosis festivali varmış. Vampir var. Esenlikler ölümüne akşam üstü uçuşuma ağız sulandırıcı aromalı bölen kişi sen olmalısın. Vampir diyelim, bir şey diyemiyorum. Korkma ölümlü, sen benim tipim değilsin. Kan tipim yani. Tamam. Dinle, Drakula'nın şatosunda yıllık Cadılar Bayramı partisi başladı. Ya bu şey ya. Oyuna yeni güncelleme geldi ya. Son zamanlarda tamam. Ne gibi? İlginç. Şöyle at. Tamam, geçiyoruz. Bakın burada etkinlikler var. Bu ne mesela? Garip garip bir etkinlikler var. Bu bölümde galiba bizi illa bunu da uğraştıracak. Geçebiliyor muyuz? Lanet olsun, geçemiyoruz. Hep geçtik. Tamam, bakalım bugün ne gibi yeni müşteriler gelecek. Sucuk, peynir, sos, mantar çocuk gelir kapris yapar. Kapris ne bu arada bilmiyorum. Cidden mi? Kafiye bile yaptım ama. İpucu. Peki peynirli, sucuklu, sosisli, mantarlı ve sos istiyorum. Heh, tamam. Böyle malzemeler istiyormuş. İnşallah yanlış yapmam yine ek olarak. Şöyle. O sucuk istemiş miydi? Sucuk, sosis, mantar. Sucuk. Sucuk. Sucukları şuraya diziyorum. Abi o şey peynir demiş miydi? Evet, peynir demişti. Şuraya sucukları iyi bir yayalım ama ya. Sosisi de şöyle koyalım bir yandan. Sosis. Bu dağınık da yapmayalım bir yandan, istemiyorum ya. Bu sefer kızarlar mızarlar. Patlıcan demedi bu arada, patlıcan koymuyorum abi ek olarak. Bakalım. Mantarlı ve sos istiyorum demiş, bu kadar yani anlayacağınız. Biz en son kesici mi tutmuştuk? Evet, bakın kesici tutmuştuk. Şimdi hatırladım. Şunu hemen bir teslim edelim. İyi iş ve 3 dolar 83 sent verdi ve bir tane de başarımı aldık. Baharat kulübü 25 pizzanın üstüne sucuk koy. Tamam, bu başarımımız da tamamlandı. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Pizzayı kesme. Ne? Sosis ve mantar bütün halde.
Peynirli, sosisli, mantar ve sos. Bütün halde bu kadar. Sosis mantar istiyor. Sucuk istemiyor herhal, bakalım. Sucuk da istemiyor. Tamam. Bir tek sosisle mantar yani, bu kadar. Sosis şöyle. Hafif hafif, bu sosisler de küçük ya. Birazcık fazla dizmeye çalışıyorum. Birazcık da mantar koyalım şöyle üst üste bir yandan. Bu sefer karışık koyunca da olmuyor. Şunlar şöyle. Böyle pizza istedi. Fırınımız bozulmak üzere. Onu tamir ettireceğiz. Bu arada bu zamana kadar çok iyi oynadık oyunu. Pizzayı kesmedi. Nasıl ya? Yine mi fırından geçireceğim? Bu kadar demiş. Abicim bekle. Bu olmaz ki, adam kızdı şimdi. Bekleyin ya. Hakikaten kesmiyor baksanıza. Oyun bug'a girdi. Şöyle veriyorum. Harika, tam istediğim gibi dedi ve 3 dolar verdi. Pizza kesmedi, anlamadım. Sadece bu var. Bir pizza alabilir miyim? 5 dolar varmış. Verek mi? Yani ufak bir pizza yaparım. Peynir. Peynirli istiyormuş. 5 dolar verdi. Ufak ona 5 dolarlık bir pizza yapalım. Hatta biraz zarara gireceğiz ama en azından yapalım. Kabul ettik ilk önce. Şöyle. Hakikaten bakın kesici gelmiyor. Ha şimdi geldi. Oyun daha demin bug'a girdi galiba. Bugün de fazla fazla bağış kazandık. Bu bize karşı hiç şansın yok. Ne demek istedi anlamadım, neyse. Laktoz intoleransı var ama diğer her şeyi severim, ne? Peynir hariç her şey. İpucu, sucuk, sosis, mantar, patlıcanlar ve sos, bu kadar. Peynir istemiyormuş, tamam. Yani şu dışında bütün malzemeleri koyacağız peynir dışında. Tamam mı? Laktoz mı alerjisi varmış herhalde ablamızın. O yüzden dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Diyeceğim bu vejetaryen pizza. Yo. O da değil. Çünkü sucuk sosis de koydurtturdu bana. Patlıcanı da koyalım şöyle. Birazcık dağınık yapmışsın diyebilir bu arada. Dükkan kapanmak üzere, hızlı olun. Hızlı ol hani. <laughs> Fırın. Tamam. Bugün de iyi bahşiş verdiler ama ha. 3 dolar bahşiş veriyorlar hep bakın. İyi sevenler. Teşekkürler. Bu 1 dolar verdi sadece. Gün bitimine karşı biri gelir mi? Bana etli pizza, sos peynir ya da kokuşmuş balık şeylerini hiç bulaşmayalım ama. Aa, gün bitti. Ha, görevi tamamladık bir tane bu arada. Sosis festivalini tamamla. Gün 9'da burada bitirdik ve 27 dolar kar yaptık. Hikayeden bakalım, 5 elmas almışız. Tamam. Mantar festivalini tamamla. 14. günü başar, başar diye. Burada ek bir şey yok. Bu ne peki? Anlamadım.
Profil mi oluşturacakmışız ne işte bir şey diyor. Ha, birilerinin bir bu şey gibi aynı diğerki oyunlar gibi birinin bir tarafını işte dükkanını ziyaret ediyorsunuz. Şey bu da benim profilim, rastgele kafadan atıyorum bir şeyler, diyelim bunu giydirelim. Ben bir şeyi ellemiyorum şu anlık, tamam mı? Şu anda kafam dağınık. Dış alan diye bir şey açıldı. Dış alana evet Cadılar Bayramı dekorasyonları da gelmiş bir yandan. Geri diyelim hemen. Malzemeler zeytin. Evet, zeytin 50 dolar. Hemen şuradan bir zeytinimizi alalım. Yükseltmelerden bakalım bir şey alabiliyor muyuz? Ben malzeme rehberi almayı düşünüyordum da alamayacağız gibi. Neyse, diğer güne geçelim. Haberlerde boş boş konuştukları için bunu geçeceğim şu anlık. Okuyunca bu sefer çok uzun sürüyor. Şunu yine bir sulayalım. Yoksa patlayacak. Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Yine mi 5 dolar verdi? Abi <laughs> 20 dolar verdi. Güzel. Demek faniler günde burada takılıyormuş. Tatlıymış. Hoş geldin. Buraya gelirken herkes dönüp dönüp bana baktı. Dik dik bakmaktan ayıp olduğunu kimse bilmiyor mu? Neyse artık hepsi heykel oldu. I diyelim. Ge- Geç olarak tabii. Açıkçası tepemin hemenciğinde farkı insanları da taşa dönüştürürüm yani. Aa, şöyle biraz kafadan bir şeyler atıyor. Abi bu pizza istedi. Ee, peynirli pizza. Peynirli. Tamam. Bir tek peynirli pizza istiyormuş ve dükkanımıza Medusa geldi. Medusa mıydı o ne ya? Taşa dönüştürüyordu. Herhalde oradan bir referans almışlar, bilmiyorum. Bu oyun her zaman garip garip güncellemeler alıyor. Bu bölümde de Cadılar Bayramı güncellemesi almış. Lanetli olmasaydım şimdi gözlerimin içinden bakıp bu pizzayı ne kadar bayıldığımı anlatırdım. Tamam dedim. Neyse o da gitmiş bulundu. Şu anlık. Bugün o kadar hareket ettim ki midem gurul gurul, ekstra sıcak hamur üstüne iki zeytinli pizza alabilir miyim? Ne? Bana iki zeytinli çok pişmiş pizza lütfen. Karnım kükremeye başladı. Tamam. İki tane zeytinli pizza istiyor ablamız. İlk önce sosları şöyle bir yapalım. Sonra peynirleri üstlerine koyacağım. Ondan sonra da zeytin koyup artık kapatırız. Şey şöyle. Aa, bunlar da küçükmüş. Ha, bir tık sıkıntı gibi. Neyse bu arada sıkıntı olmaz diye düşünüyorum şu anlık. Şunları da yerleştirelim bir. Şunları dikkatlice. Hatta şuna iki tane daha koyalım. Biraz daha koyalım ki. İki kere fırından geçir dedi. O yüzden ikisini de koyamadım, bekleyin. Tamam. İki kere fırından geçir dedi. Demek ki çok pişmiş seviyor bu ablamız. Şöyle. Tamam, bu oldu. İnşallah bir tane istememiştir.
Hadi. İki tane istemiş. Doğru. Doğru doğru. Tamam. Şunları da koyduk ve pizzayı tam yapmayı becerdik. Hemen. 10'da 10. Çok güzel. Fırıncı 2 atlı bir başarım aldık. Ben bütün elmasları toplamaya çalışıyorum. 5 dolar bahşiş bıraktı. Büyük bir bahşiş bıraktı bu arada. Neyse Emine. Bugün pizzasında et istemiyorum. Meyve de olmasın, sebze de istemem. Bu ne istiyor? Mantarlı pizza alayım, teşekkürler. Peynirli, mantarlı ve sos, bu kadar. Anlamadım, sebze istemem dedi, bir şeyler dedi ama. Mantarlı pizza. Mantarlı şöyle. Ben de şey dedi sandım. Şey sos bir de üstüne peynir istiyor, o kadar anladım da. Neyse. Şimdi şu diyecek çok karmaşık serptim. Cidden çok karmaşık serptim bu arada. Çok pişmiş filan demedi, o yüzden böyle veriyorum direkt. İki kere fırından geçirmeye gerek yok. Hanım silahımı getir, bu adam aklımı okuyor. Neyse. Şuradan baş yerimiz artmaya başladı. Güneş bir insanı kavuruyor. Meyveler donatılmış bir pizza şemsiyesini gölgesine sığınmam lazım. Ne? Elindeki tüm meyvelerle süslenmiş peynirli bir pizza. Peynir, zeytin, patlıcan ve sos. Zeytin ve patlıcan. Tamam. Zeytin ve de patlıcan olacak. İlk önce şu peynirli pizzamızı yapalım. Patlıcan şöyle. Kim patlıcanlı pizza yesin ki? Çok saçma. Biz oyunu yargılamak yok. Fazla yargılamayı sevmiyorum zaten. Neyse. Şunları birazcık hızlı bırakırsak sevinirim. Kâr etmeye çalışıyorum günden. Bu arada bugünkü videoyu erken keseceğiz. Çünkü benim bu videoyu atmam ancak akşamı bulur. O yüzden bu videoyu birazcık erken atacağım. Biraz daha iyi olabilirmiş dedi. Yani kötü mü buldu şimdi, ne oldu bilmiyorum ama neyse, boş verin. Nasıl mı böyle oldum? Mükemmel bir sucuklu pizza yap da anlatayım. Ne? Doğru, sadece sucuklu pizza görünmez olabilmek için yapman gerek. Adam geldi, görünmez biri geldi dükkanıma ve benden sucuklu pizza işte, Allah Allah. Ya bu oyun iyice garipleşmeye başladı. Bu Cadılar Bayramı güncellemesine ait bir şey mi? Çünkü görünmez birinin gelmesi dükkanıma normal olabilir mi? Neyse, boş verin. Gün bitiyor, hadi birazcık hızlı olalım. Şunu keser misin abisi? Ha, tamam, kesti. Birazcık şimdi adam yok şurada. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hokkabazlık yaptın? 3 dolar da bahşiş bıraktı bu arada. Harika. 3 dolar 3 dolardır. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. 2 meyveli pizza almak için geldim. Hepsi 2 dilim. 2 dilim istiyorsun. 2 peynirli pizzanın üstüne elindeki tüm meyvelerden koy. Açlıktan ölüyorum. 2 dilim yapalım onlara. Bir kişilik peynir, zeytin, patlıcan.
Zeytin, patlıcan. Zeytin ve patlıcan koyacağız yine anlayacağınız. Bu iki tane mi istiyordu ya? Unuttum onu da. Bekleyin bir dakika. Şimdi birazcık okuyalım. İki tane mi? İki tane mi? Bir kişilik, bir kişilik dedi. Ona göre şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu da şöyle yaptık mı bence olmuştur. Bekleyin. Bu arada oyunu da durdurdum. Videoyu durdurdum. Daha yeni başlatıyorum. Şimdi daha demin bir ses olmuştu arka planda. Onu düzeltmeye çalıştım da düzeltemedim. Hala bir ses var arka planda. Neyse, canımızı fazla sıkmadan hemen devam ediyoruz. Bu kadar mıydı? <gasps> Abi iki tane istemiş. Ben şimdi bunu nasıl yetiştireyim? Ol işte ya. Anlamadım ki. İki tane okumuyorum ki daha doğrusu. Nasıl anlayayım ki? Al işte. Neyse. Şunu da gönderelim hemen. Müşteri memnuniyeti çok düştü. 44'lere kadar düştü. 40'lara düştü. Hadi. Adam gitti gidecek vallahi. Hadi birazcık hızlı ol. Tamam, şöyle teslim edelim. Ağam şu an bir şey değil, idare eder dedi ve he, kapı kilitleri kim ne yapıyorsun? Onlar değil mi? Evet. Aynen öyle. He, görüşürüz o zaman. Bu eleman kimdi, bir şey istemedi. Kapı kilitleri hakkında bir şey dedi. Allah bilir kimdi, neyse. Hırsız olmasın. Yemin ederim hırsız değildir. Kilit tamiratı. Bekle. Abi o hırsız da o zaman, bekleyin. Tamam ya. Buraları geçiyoruz şu anda. Tamam. O adam inşallah dükkanıma girmemiştir. Dükkanda bir şey yok şu anda. Haberleri daha doğrusu okumadık ki. Nereden bileceğiz? Belki vardır. Yanlışlıkla bir fırıncıyı taşa döndürmüştüm. Olabilir ama o da pizzamı tepe taklak yere düşürmeseydi. Vay. Pizza konusunda standartlarından biraz yüksek diye canavar mı oluyorum şimdi? Hiç de bile. Bana sakinleştirici bir şeyler yap. Düz ekmek, kırmızı sos. Düz ekmeğin üzerine ne? Domates soslu hamur. Sadece iki kimse taş kesilmesin. Ya şey istiyor. Hamurun üstüne bir tek sos koymamı istiyor, o kadar. Yani böyle yapacağız ya. Anlayacağınız. Kesecek miyiz peki? Kes hadi. Ha, normal pizza gibi kesti. Demek ki dilim sayısını söylememiş. Lanetli olmasaydı şimdi gözlerimin içine bakıp bu pizzaya kadar bayıldığımı anlatacaktım. Şimdi bakalım. Daha yeni başlamışız güne bu arada. Ne zaman uykudan uyansam kurt gibi aç oluyorum. Lütfen sana has koyu kenarlı iki mantarlı pizza yap. Tamam, koyu kenarlı iki mantarlı pizza. İki tane mantarlı pizzanız hemen geliyor. Bugün iki gün oynayabildik yani.
Günler uzamaya başladı çünkü bu oyunda. Aynı şey gibi. Bir tane oyun oynamıştık biz ya kanalda. Döner Efsanesi, ha, Döner Efsanesi gibi. Günler yavaş yavaş uzamaya başlıyor bunda da. Geliştirme yaptıkça mı oluyor bilmiyorum ama yüzde ihtimalle geliştirme yaptıkça oluyor. Şöyle. İki kere mi geçirecek fırından? Yüzde ihtimal. Şöyle koyalım. Abla koyu kenar istemişti. Şöyle bir daha geçiriyoruz. Seni de şöyle bir daha geçirelim. Bekle, şunu şöyle geçirdik mi? Tamam oldu. Şunu bir kessin. Ya bunu almak gerçekten çok iyi olmuş baksanıza. Tamam, bir kutu daha geldi. Hem benden daha hızlı kesiyor baksanıza. Hem de yamuk kesmiyor. Bir pizza sihirbazı filan mısın dedi. Ve gitti. Yok. Yok değilim. Yok. Dans eden bir pizza yap bana. Yarısı acılı tango, yarısı meyve, bale olsun 8 dilim. Ne? 8 dilim pizza, 4 dilim baharatlı malzemeler, 4 diliminde de meyveler olsun. İpucu. Peki yarısında peynir, sucuk ve diğer ve sos, diğer yarısında peynir, zeytin, patlıcan, sos. Tamam. Peynir, zeytin, sucuk. Tamam, peynir, zeytin, sucuk. Aklımda tutmaya çalışıyorum da. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu da şöyle. Peynir şöyle. Şunun yarısı sucuklu olacak, tamam mı? Sucuklu ve sos, diğer yarısında da peynir, zeytin, patlıcan. Zeytinle patlıcan meyve meyve dedi de eleman. Meyve olarak sayılmıyor ki bunlar bu arada. Alaka. Anlamadım, oyun öyle saymıştır. Şöyle 8 dilim istedi. Zaten o otomatik kendisi kestiği için hiçbir sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum şu anlık. Şunu şöyle keselim ve gönderelim hemen. Tamam. Peynir getir 2. Atlı başarım aldık. Peynirli pizza yaptık yine. Peynir getir 50 pizzaya peynir koy. Tamam. 500 pizza fonu kazan. Tamam, bu bayağı büyük bir görev. Bunu da yaparız ileride. 3 dileğim olsa bu pizzadan 3 tane daha almak isterdim diyor. Tamam. Abisi. Şöyle güzel bir meyveli pizza ile kendime şımartmaya geldim. Ne? Beni soslu peynirli ve elindeki tüm meyvelerle donattığım bir pizzayla şımart hadi. Tamam, anladım yani. Şu meyve dediği de şey, zeytinle patlıcana meyve diyorlar bu oyunda. Anlamadım gitti yani. Ben de normalde derdim oyunda meyve mi var derdim de varmış işte anlayacağınız. Bunlar meyveymiş. Aklımızda bir otursun bu. İlk önce de. İleride ne yapacağımızı düşünürüz. Günün sonunda da bir tane geliştirme alacağım bu arada ek olarak. Şöyle şunu da kestik mi? Bence tamamdır.
Böyle devam et. Tamam, bence sevdi. Birazcık memnuniyeti düştü ama neyse. Gerçek tam da orada. Uçtan bir tabak meyveli pizza. Ne? Enfes meyveli pizza gerçek olduğuna inanmak istiyorum. Abi bu da meyveli pizza istiyor. Tamam, hepsi meyveli pizza istiyor. Tamam, şunları şöyle. Şuradan patlıcanları dizelim. Ya bu meyveli pizza ünlü olduğu gibi bir şey yani bizim dükkanda. Meyveli, hem bunlar meyve değil. Yani çok absürt bir şey, anlayamadım ki. Neyse boş verin. Şimdi biz zaten gün 11'de bitiyor. Videoyu da bitireceğim. En azından öyle sanıyorum. Neyse şunu da verelim. Denemeye devam et. Evet, bir gün dedi ve gitti. Neyse. Za ne? Pizzanın za'sı sucuklu pizza. Sucuk, peynir, sucuk ve sos, bu kadar. Abicim sucuklu pizza diyemiyor musun? Adam sucuklu pizza diyemiyor, yemin ederim. Neyse şunu şöyle dizelim. Birazcık hızlı olalım. Çünkü gün bitiyor yavaş yavaş. Elimden gelene kadar müşteri yakalamaya çalıştım bugün. İnşallah fazla sucuk koymadım der. Neyse. Cümleleri de doğru telaffuz edemiyorum. Neyse artık videonun sonuna kadar. 20 dakika olmuş bu arada video. Şimdi kapatacağım videoyu. Şunu hemen verelim. Hayattan bu pizzayı değiştirecek. Bu arada bayağı da bir bahşiş kazandık ve dükkanı da bugün de kapattık. Gün 11 bitti. Kazanç 62 dolar. Bahşişler 12 dolar. Toplam kar 42 dolar. Tamam. Soğan gelmiş. Soğanı alıyorum. İleriki bölümde de artık bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. Bu video o zaman bu kadardı. Neyse mine video izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.